Şimdi İmralı'ya baktığımız zaman yani yetmiş yaşını geçmiş bir Abdullah Öcalan.
Hı hı.
Ve e, kabul etmek gerekir ki çok uzun süredir, yani yirmi beş yıldır hapiste, kesintisiz hapiste ve tecritte olan bir kişiden söz ediyoruz. Türkiye'de en uzun süre yatan siyasi mahkumdur. En uzun süre yatan. Normal infaz yasaları geçerli olsa aslında serbest bırakılması gerekiyor. Ev hapsi vesaire. Abdullah Öcalan'a uygulanan tecritin hukukta hiçbir yeri yoktur. Kaldırılması lazım. Biz görmüyoruz, duymuyoruz, tartışamıyoruz. O izliyor mu, izlemiyor mu bilmiyoruz. Ama orada elinde rehin olarak tutmuş, ailesiyle bile görüşemiyor.
Yok.
Avukatlarıyla görüşemiyor. Böyle bir böyle bir infaz düzeni olabilir mi ya? Şimdi bunların hiçbirini uygulamıyorsunuz Abdullah Öcalan için. Çünkü Abdullah Öcalan hafife alınacak birisi değil. Çok okuyan, neredeyse cezaevinde filozof oldu çünkü okumaktan başka bir şey yapmıyor. Siyaseti doğru okuyan, doğru gören, doğru çözümleyen son derece zeki birisidir.
Yaptı Sayın Erdoğan ve e, kendi ailesini övdü. Yani nepotizmi çağrıştıracak, e, kendi damadının şirketini öven özel şirket. Yani ben devlet şirketinden söz ediyor zannettim. Özel şirketler niye var olur, var olur hocam? Kar için var olurlar. Bence mesela bu kadar vatanseverse Selçuk Bayraktar TUSAŞ'a bağışlasın şirketini. Kendisi de oraya genel müdür olarak atansın madem çok başarılı. Niye kar eden bir şirketi bizim e, herkesin malı gibi bir e, milli savaş sanayinin merkezi gibi sunmaya çalışıyorlar? Bir de